Evet abiler, bangolarımız gelmiştir abiler. Bakın tertemiz. Kara kanatlar, gagalar süper abiler. Bakın söylüyorum. Gagalar süper abiler. Alacak uçuracak kişiye gerçekten süper kuşlar abiler. 60 adet tertemiz bango abiler. Alacak kişiler güle güle beslesin. Güle güle uçursun abiler. Bakın tertemiz bangolar abiler. Kara kanat, kara kuyruklar abiler. Bakın kara kanat, kara kuyruklar. Mavi kanat var, kestane kanat var. Bakın böyle görün abiler. 60 adet abiler. Böyle 60 adet abiler. Kara kanatlar bir sülale abiler. Bakın abiler görün böyle mavi kanatlar. Mavi kanat, beyaz kuyruk, mavi kanat, mavi kuyruk. Bakın abiler gerçekten süperler abiler bakın. Pal kanatlar da var abiler. Pal kanatlar var. Bakın böyle kara kanatlara bakın.